Sağa basınca sağ şey e, spoiler, sola basınca sol spoiler. Allah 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 abi abi abi. Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün Car Simulator ikide bir önceki videoda bahsettiğim arabayı alacağız arkadaşlar. Yorumlarda çok istiyordunuz. Bugün Lexus'u kullanalım dedim. Biraz Lexus'u hem sürelim. Ee, yeni aldık biliyorsunuz Lexus'u, daha iki üç video falan olmuştur herhalde. Kullanamadık bir türlü ama Lexus'la bugün birazcık gezeceğiz ve ardından da yeni arabamızı almaya gideceğiz arkadaşlar. Yeni araba hangi e, showroom'da, galeride gerçekten bilmiyorum. Beraber bakacağız. Şimdi bizim ha, Lexus buradaymış. Lexus L C beş yüz biliyorsunuz bu araba güzeldi. Ama çok da fazla beğenmemiştik diye hatırlıyorum sanki. Yine hataları falan biraz gıcıklıkları vardı bu arabanın. Ama bakacağız. Bakacağız. Hop, kayma çok fazla. Şimdi abi biz bir iki tur atayım şu arabayla. Ama ondan önce biraz trafiği açalım. Hadi bakalım Lexusçular. Kullanmadın Lexus'u demeyin bana. Bugün biraz süreceğiz hem de. Ve daha sonra da galerimize gideceğiz. Ve sizin için yeni arabayı satın alacağım arkadaşlar. Yeni araba şey bu arada. Gerçek parayla satın alınıyor. Yani oyun içi parayla değil. Pagani Huayra Wind isminde e, oyunda geçiyor. Güzel bir araba gibi gözüküyor. Gerçek hayatta zaten mükemmel de. Bak gene bir lag girdi. Ufak bir lag girdi oyuna. Anında kontroller şaşıyor arkadaşlar. Bu gerçekten gıcık. Yani ufak tefek böyle bir takılmalar var. Onlar falan keşke bir düzeltilse ama bu aralar pek bir şey olacak gibi durmuyor. Ve biz de bol bol kaza yapıyoruz bu sayede. Neyse. Dur abi ben şu showroom'u açayım. Hangisindeydi? Burada mıydı? Burada değil. Hmm, burada değil. Neredeydi acaba ya? Ben hiç unuttum abi nerede olduğunu. Bilmiyorum ki. Hiç bakmadım ki ben o arabaya. Şurada olabilir mi? Wind burada da yok. Şurada olabilir misin? Wind, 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 wind. Burada da yok. Hmm. Abi neredeymiş bu araba ya? Allah Allah. Hepsine baktık neredeyse. Şu kaldı ve şu kaldı. Ee, bu <laughs> Allah Allah. Araba yok. Şurada var mı? Burada yoktur herhalde. Abi araba yok. Wind. Neredesin Wind? Bakmadığım bir yer mi var? Arabayı göremiyorum. Bak şuraya bakmadık. Ee, Aynen buradaymış. <laughs> Buradaymış. Yani marker yapayım yine de ben. Hemen yanımızdaki galerideymiş arkadaşlar. Yeni arabamız artık bugün gelecek. Güzel bir araba. Bayağı hızlı olduğunu düşünüyorum. Ee, Pagani Huayra'nın. Bakalım göreceğiz tabi. Performansı nasılmış. Hep beraber göreceğiz abi. Şundan ineyim ben. Şu kapımı da kapattım. Bir bakalım neler olacak göreceğiz. Şimdi buradan bizim aldığımız arabaları düşünüyorum. Audi R sekizi aldık. Bunların hiçbirini almadık. Buradan ne aldık abi? Supra'yı aldık. Abi bu galeriden çok az araba almışız biz ya. Biz buradan bir şeyler yapalım yakın zamanda. Bir, bir şeyler halledelim biz buradan. Yeni arabalar alalım arkadaşlar. Ama bugünkü arabamız hemen burada Pagani Huayra arkadaşlar. Bu araba <laughs> garaj dolu diyor. Abi yapma bunu. Garajı doldurduk. Yer, yerimiz yok arkadaşlar oyunda. Neyse bir bakayım arabanın içine de. Oo, bayağı iyi duruyor yalnız. Bayağı kaliteli gözüküyor arkadaşlar. Çok iyi, çok iyi. Gayet güzel. Arka taraf açabiliyor muyum? Burayı açamıyoruz. Bunların bagajı önde oluyor. Bagaj açabiliyor muyuz? Açabiliyoruz. Ters açılıyor. Da bu ne biçim bagaj değil, kaput değil. Ne olduğu belli değil arkadaşlar. Neyse şimdi bizim sıkıntımız şu. Garaj lazım bize. Aha burada bir garaj varmış. Onu alalım mı olmadı? Dur. Dur abi dur. Hemen bir çıkayım. Şu karşıdaki garajı satın alayım bari. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Hemen şu arabaya binmiyorum hatta. Direkt karşıya geçiyorum. Biz bu garajı almış mıydık yoksa ya? Yok. Biz o bir sonraki ilerideki galerinin karşısındaki garajı satın almıştık. Bura ne kadarmış? Fiyat ne? yüz taslak. Aldık abi, yapacak bir şey yok. Yeni bir garaj hayırlı olsun arkadaşlar. Yeni araba dedik. Arabanın yanında bir de garaj hediyesi geldi bize. yüz taslağı da garaja verdik. Şimdi arabayı alma zamanı. Bu araba bize bayağı bir pahalıya mal oldu arkadaşlar. Vallahi iki, iki x masraf yaptırdı resmen. Wind yani Pagani Huayra seksen lira doksan dokuz kuruş, ben yetmiş beş falan sanıyordum. Alacağız. Aldım. Evet sanırım aynen şimdi satın aldık arkadaşlar. Yeni arabamız Pagani Huayra. Vay vay vay, şu arabaya bakın. İçine tam da düşündüğüm gibi inanılmaz güzel arkadaşlar. Şu göstergeler, şu ortadaki kokpit falan bayağı kaliteli olmuş Pagani Huayra'nın. Ses nasıl acaba?
Oo, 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 çok iyi. Vay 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 vay. Arkadaki bakın rüzgarlıklar sağlı sollu ikisi de hareket ediyor. Bu yolda bile üç yüzü gördük mü bu arabayla? Bu araba bayağı hızlı, söyleyeyim size. Aşırı hızlı bir araba aldık arkadaşlar. Öyle hissediyorum. Pagani Huayra muhteşem gözüküyor şimdilik. Kontrollerini aşırı beğendim. Bakın tekrar söylüyorum. Çok güzel bir kontrolleri var. Şimdi çarptık ama inanılmaz iyi gidiyor araba. Şimdi ben önce bir trafiği kapatıyorum. Hız testi yapacağız. Hız testini yine en sola gideceğim. Köprünün oradan yolun sonuna kadar gideceğim. Stadyumda artık yapmayı sevmiyorum biliyorsunuz. Burada daha çok hoşuma gitmeye başladı hız testleri. Stadyumda hep döndüğümüz için orada pek hoşuma gitmiyor arkadaşlar. Abi şu yolda bile yani üç yüz on, üç yüz yirmileri gördüm ya. Araba inanılmaz hızlı gidiyor. Pagani neredeydin sen bugüne kadar? İnanılmaz bir araba. Gerçekten inanılmaz bir araba. Bakın sağa basınca sağ şey, e, spoiler, sola basınca sol spoiler. Allah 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 abi abi abi. Menü çekebilirim. Söyleyeyim. Ben görmedim polisi bir an. Allah'ım ya. Herhalde çarpmadı bana, güzel. Kaçıyorum ya. Pagani'yle de menü çekmezsin be. Pagani'yle de menü çekmezsin. Abi şu an var ya, polisten kaçış testini resmen yapıyoruz arkadaşlar. Ama araba inanılmaz güzel kontrolleri var. Gerçekten diyorum, arabanın kontrolleri inanılmaz güzel. Öyle saçma sapan hareketler yapmıyor arkadaşlar. Çok kontrollü, çok güzel bir sistemi var Pagani Huayra'nın, polisten kurtulduğumuza göre. Şimdi hız testi zamanı. Gerçekten yakalanıyorum ama ben arabaya çarptım. Yani çarpmasam yakalanmazdık. Hani o hı-, e, hasarımız zaten artmazdı. Şimdi abi üf üf üf, bu araba üç yüz yetmişi falan görür. Yani stok halde söyleyeyim size. Çok rahat görür arkadaşlar. Of of of. üç yüz yetmiş mi gördük sanki? üç yüz yetmiş mi gördük? Bana böyle geldi, bilmiyorum. Sanki üç yüz yetmişi gördük gibi, sanki orada kaldı gibi hissettim. Bu araba sanki tüm zamanların en iyi arabası olacak gibi geliyor. üç yüz yetmiş kilometre bakın. Ama emin değilim. Bir test daha yapmam lazım arkadaşlar. Çünkü orada yol bitti, gidemedim. Bir de bu yoldan devam edelim. Bakayım üç yüz yetmişten daha iyisi çıkacak mı? Umarım çarpmam. Çünkü burası biraz gıcık gördüğünüz gibi.
Ya burada ee, biraz daha zor. Diğer bölgede biraz daha kolay top speed denemesi yapmak ama ben şimdiden söyleyeyim abi, bu araba süper. Bu araba aşırı iyi yani. Gerçekten aşırı iyi. Ama bir hız testinde görmek istiyorum top speed'ini bugün ya. Ya kayma abi, kayma, niye kayıyorsun orada ya? Ya bu arabaların da bu huyunu hiç sevmiyorum. Saçma sapan şekilde kayıyorlar ya. Hadi bakayım. Ya bu sefer göremeyiz abi. Yine o taraftan geleceğiz biz. Of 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 of. Saçmaladı. Resmen saçmaladı. İşte bunu hiç sevmiyorum. Direğe çarpıyorsun. Nasıl direk kırılmaz ya? Arabayı nasıl durdurabiliyor bir direk? Yok abi, biz yine şuna bakın abi. üç yüz küsürleri kısa süre içerisinde görebiliyorsunuz ama henüz top speed'i göremedik. Yine mi ya? Abi yine mi ya? Bu ne ya? Polis çeker bu ha. Bu resmen bütün polisleri üzerine çekiyor bu araba. Bu nedir böyle? Abi ikinci kez ha. Daha dur. Daha dur, bir, bir top speed yapamadık ya. Bütün polisler üzerimize geliyor bu arabayı aldıktan sonra. Böyle bir şey yok yani. Abi şu an var ya, yakalayacak diye de korkuyorum yalnız. Yani Pagani'nin de ne kadar sağlam bir e, şey olduğunu görüyorsunuz bu arada. <laughs> Sıkıştırdı, vuracaktı yemin ederim. Yani Pagani tam bir polis avcısı arkadaşlar. Hiçbir şekilde yakalanmaz. Çok çok sağlam kontrolleri var. Hatta durun abi, polis varken hız testi yapalım ya, ne olacak? İşte bunu yaparsan hız testi yapamam abi. Bunu kayma ya. Abi kaymasak çok rahat bir speed test gelecekti. Top speed denemesi gelecekti ama maalesef o kaydığı zaman kontroller gidiyor abi. Biraz da acele ettim ben polis gelecek falan diye. Şu süre sıfırlansın da dur. Tekrar geleyim. Zaten çok rahat bir kaçışı var. Yani son zamanlarda gördüğüm en güzel polisten kaçış günü. Resmen iki test yaptık ya. <laughs> Resmen iki test yaptık yeni arabamızda. Hadi şimdi tekrardan basıyorum. Hadi bakalım. Abi top speed'i yapamadık bir türlü. Vallahi olmadı gideceğiz stadyuma, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yine olmazsa gideceğim yani. Artık e, sabaha kadar burada deneyemem. Ne oluyor ki? Abi niye öyle saçmalıyorsun? Niye saçmalıyorsun? Abi resmen e, yapma diyor burada ya. Burada, burada top speed'i konuşamıyorum artık. Gıcık oldum. Burada top speed yapma diyor resmen. Git stadyuma yap diyor ya. Resmen git stadyuma yap diyor bana top speed'ini. Olmaz abi, göremeyiz ya. Çok geç hızlandık. Gideceğim. Stadyuma gidiyorum. Araba kendisi zıpladı bu arada. Ben hiçbir şey yapmadım vallahi.
<laughs> Kendisi gitti. Aralardan geçti. Düz gitsek kendimiz çarparız biz o benzinliğe falan. Oo, şu an şu an şeye çok gıcık oldum ya. Abi böyle bir gereksiz bir e, kayıyor, bir garip bir şeylik yapıyor ya. Onu anlamadım ben niye böyle bir top speed yapamadık ya. Abi gidelim stadyuma. Bak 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 kendisi dönüyor. Vallahi kendisi dönüyor. Top speed için stadyuma abi stadyuma gidiyoruz arkadaşlar. Gidebilirsek eğer stadyuma gideceğim. Ve stadyumda top speed yapacağız. Ve ardından da drift testiyle devam edeceğim arkadaşlar. Ama bir türlü top speed yapamadık henüz. Yani bir türlü yapamadık. Bilmiyorum. <laughs> Bakacağız. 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 Hop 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 hop. Evet. Güzel. Araba güzel. Araba gerçekten çok sağlam bir araba ama bir türlü bir top speed göremedik. Ona gıcık oldum ya. Ya gerçekten. Şimdi burada muhtemelen görürüz. Ee, kaç gördük demiştik en son? üç yüz yetmiş mi dedik? Kaç dedik ya? Neyse dur şimdi. <laughs> Şimdi görürüz umarım. Hemen direkt şöyle yan uçacağım. Çarpmaz mıyız? <laughs> Güzel. Evet hadi bakalım. Devam ediyoruz. Top speed denememiz. Şu an için Pagani Huayra ile üç yüzü gördük. Burada görürüz be. Burada görürüz. üç yüz kırk. Hmm. üç yüz yetmiş. Evet. üç yüz yetmiş kilometre Pagani Huayra'nın top speed'i arkadaşlar. Gerçekten başarılı bir araba olduğunu zaten göstermiştik ilk baştan da ve de öyle oluyor. Şu an için üç yüz yetmiş kilometrelik bir top speed'e ulaştı Pagani Huayra. Geriye kalan testlerimize devam edeceğiz. Ben şu an bayağı beğendim. Pagani Huayra'ya güzel bir puan gelecek. Haberiniz olsun arkadaşlar. Hemen drift modunu aktif ediyorum. Dörtlerimizi yaktık ve drift show başlıyor. Bakalım show mu yoksa rezillik mi göreceğiz? Şu an drift yapmaya başladım abi. Yani güzel gibi duruyor. Hmm. İçeriden bile rahat drift yapabiliyorsam düşünün yani. İyidir. Ama dışarıdan yapayım da güzel görün. Anlayayım bir de tam olarak. Abi şu an yani ee, çok kontrollü. Bir dur bakayım bir dakika dur. Erken konuşmayalım. Ya.
Abi şu an bayağı sağlam drift yapıyorum ya. Farkında mısınız bilmiyorum ama öyle saçma sapan hareket yapmıyor. O Aston Martin Valkyrie'deki gibi yan yan giderek çarpmıyorsun sağa sola. Abi ben niye bile konuşunca kesin bir yere de çarpıyoruz? Öyle de bir şey var. Bak hiç çarpmadım, bir konuştum direkt çarpıyor. Yani öyle Aston Martin Valkyrie'deki gibi kayarak gidip duvara falan vurmuyorsunuz bu arabada arkadaşlar. Öyle bir şey var. Öncelikle onu söyleyeyim. Gerçekten kontrollü bir drifti var. G T R gibi yapıyor aynı drifti. Çok fazla böyle kaymıyor. Hatta G T R'da geçin şey gibi. Neydi o araba bizim? Ee, hangi arabaydı ya? En son yeni aldıklarımızdan. L C beş yüzde mi böyle demiştik? Hangisinde? Birinde daha böyle güzel bir yavaş yavaş ama sağlam drift yapıyor. Ve şu anda gördüğünüz gibi Pagani Huayra'da bence drift konusunda bizim favorilerimizden biri olacak gibi duruyor arkadaşlar. Zaten top speed mükemmel ya. üç yüz yetmiş kilometrelik hızı var. Ve çok da güzel drift yapıyor gördüğünüz gibi. Daha ne diyebilirim ki arkadaşlar. Bir de isterseniz fren testi yapalım arkadaşlar. Bakalım fren testinde neler olacak merak ediyorum. Driftimi kapattım. Bu arada daha yeni dikkatimi çekti. Şeyleri kapatmışlar abi hep. Ee, çam ağaçlarını falan kaldırmışlar. <laughs> Yeni dikkatimi çekti bu benim de. Allah unutmuşuz. Her tarafta güzel ışıl ışıl renkli renkli ağaçlar vardı. Onların hepsi kalkmış arkadaşlar. Tabi yılbaşı bitti. Ama başka bir güncelleme yok. Neyse. Direkt gazlıyorum ve mükemmel arabamızda fren testi başlayacak. Fren testinde zaten çok bir şey olacağını tahmin etmiyorum abi. Fren testi bayağı zor oluyor bu arabalar için. İkinci ışıkta frene basıyoruz. Biliyorsunuz artık. Yok abi, fren testi bu bölgede zor. Yani mesafe gerçekten çok kısa. Yani şurada frene basıp durmayı beklemek zaten bayağı saçma. Biz bunu farklı bir yerde yapacağız bundan sonra. Burası uygun değil fren testi için. Polis de geliyor. Ben şöyle polisin sağından sağından kaçıp devam ediyorum. Gerçekten bugün çok güzeldi. Hız testi harika. üç yüz yetmiş kilometre. Drift mükemmel. Polisten kaçış mükemmel arkadaşlar. Fren testini artık testten saymasak da olur yani, çünkü çok şey değil ya. Böyle bir ee, ne derler? Çok uygun gelmiyor bu arabalarla. Buradaki garaj ne kadarmış? Aa, keşke buraya alsaydık abi, kırk beş bine ya. Gittik yüz taslağı verdik. Vallahi yüz taslağı verdik gittik oraya. Neyse olsun. Taslak alırız yine, sıkıntı yok. Kasıyoruz da zaten. Benim puanım. Evet, puanımızı söylemedik değil mi? Benim bu arabaya puanım on üzerinden dokuz buçuk. Evet, güzel puan geldi. Gerçekten beğendim. Drift'i çok güzeldi. Kontrollüydü. Hızı çok güzeldi. Polisten kaçarken çok rahat kaçtık. İki kere kaçtık bir de. Gerçekten mükemmel bir araba. Pagani Huayra. Devam edeceğiz arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere.